Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, benim şu en son attığım videonun, bakın, benim şu attığım en son videoda link istemişsiniz arkadaşlar. Orada linki ben veremem ama şöyle bir şey yapabilirim. Arkadaşlar, YouTube'a girin, sonra Hello Neighbor Preserve Mobile 3.8 link APK glitch yazın. Sonra aşağılara inin. Aşağılara inin. Hatta dur, oraya speedrun yazarsak bekle. Çıkar. Link. Ha, link APK yazın. Belki çıkar. Ha, arkadaşlar, başlığında goodbye sonrası 3.8 speedrun yazıyor. Buna tıklayın. Sonra şuraya tıklayın arkadaşlar. Daha fazla. Tıklayın oraya. HTTPS Drive Google diyor. Tıklayın. Sonra ön izleme yok. İndirin diyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Yine de indir diyorsunuz. Sonra bakın, burada indiriyor arkadaşlar. Hatta durun. Burada da gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Bakın, continue diyorsunuz ve oyununuz başlayabiliyor. Link veremedim ama böyle bir şey verebildim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.